Seninki bilmiyorum da.
Ben e, kimsenin doğum tarihini hatırlamam bu arada. <laughs> İşte seninki de götlük, evet.
Ufak götlük, evet, ufak götlükler.
Ama işte aslında karşı tarafınki götlük. Ya.
Ne bileyim işte civcivime kravat alacağım falan gibi böyle bazen böyle şeyler olabiliyor, garip garip şeyler olabiliyor.
<laughs> Saçma sapan şeyler oluyor.
Saçma sapan şeyler olabiliyor.
<laughs>
Bakışlar ne?
De bugün.
Nike'ın ilk kurulduğunda Jeff Johnson diye bir adam varmış satışçılarından. Ee, ilk elli bin satışlarını yapan kişilerden biriymiş bu. Satış tekniği de şuymuş. Mesela sen benim müşterimsin ya, C R M gibi böyle not alıyor sürekli.
Evet.
Senin doğum gününü, özel günlerini vesaire. Sana sürekli hediyeler gönderiyor. Özel günlerinde yanına falan geliyor. Bütün müşterilerini böyle kendine yakın tutarak o ağı geliştirip Amerika'nın birçok bölgesine yayılmış bu teknikle beraber. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Evet, o zaman hızlıca bir giriş yapalım.
Olur. Giriş yapalım hadi.
Ee, abi bu arada mükemmel bir yöntem. Yani çünkü şu an Türkiye'de ya bu çok gelişmiş bir teknoloji değil. Yani gelişmiş bir altyapı değil belki C R M ama dünyada çok önemli. Çünkü e, satış sonrası, satışa giderkenki yolda o insana olan etkileşimin, yaklaşımın her şeyi etkiliyor. Her şeyi çok etkiler yani, acayip etkiliyor.
Orada şey güzel değil mi böyle? Seni özel hissettiriyor ya. Aslında bir şeyler satmak yerine senin daha farklı bir alandan yakalayıp seni biraz daha değerli hissettiriyor. O aslında seni daha yakınlaştırıyor yani o da.
Kesinlikle yakın, aslında yakın bu. Yani similarity, böyle tamamen daha yakın hissettiğin birine, yani birinden bir şey alma ihtimali çok daha yüksektir yani. Çünkü bazı satışçılar vardır, hepimizin şu an düşündüğünde aklına geleceği böyle işte bir restoranda olabilir, bir ayakkabı mağazasında olabilir. Çok daha böyle bireysel iletişimle senin ihtiyaçlarını anlamaya çalışan. Çünkü sana yakın olan insan seni daha çok dikkate alıyordur, daha çok ciddiye alıyordur. Orada bir satış yapmaktan ziyade sana yardımcı oluyormuş hissiyatını daha fazla uyandırıyor. Burada da zaten satışın temel konulardan birisi, hep konuşuyoruz yani. Orada bir ihtiyacına yardımcı olmaya çalışıyorum ben senin burada. Hani sana bir şey satmaya çalışmıyorum. Senin bir ihtiyacın var ve ben de sana yardımcı olmaya çalışıyorum. Bunu aslında biraz daha hissettirmekle ilgili.
O ihtiyacı bulup aslında o kişideki ihtiyacı bulup onu ona sunmak yani daha çok, değil mi?
Ki şu an... Hı hı. Aynen öyle. Bu da gene etkili iletişimden zaten geçen bir şey.
Evet.
Bunu...
Anlamak gerekiyor yani bir yerde. Hani dinlemek de gerekiyor. Tam olarak ihtiyacı nedir?
Aynen.
Ne?
Sadece satıp gitmek yerine
Evet.
Kesinlikle.
biraz daha üstüne düştüğünde aslında değer verdiğinde müşteri daha sadık kalabiliyor sana. Dün Harvard Business'ın şeyini okudum. Bir etkili iletişim adında bir kitabı vardı. Orada şeyden bahsediyor. Bir müşteri toptancıdan memnun değil ama toptancı şunu yapıyor. Her yıl sonunda, yıl başlarında böyle ürünler gönderiyor ona. Hediye ürünler gönderiyor.
Hı hı.
Sırf karşılıklı bir şey olduğu için bir sonraki yıl tekrar sözleşme imzalıyor satış için.
Ya işte o şeyi biraz mesela konuşabiliriz aslında. Etkili iletişim deyince bütün videolarda hep şey vardır. İşte adamın elini iyi sık. İşte ya da gözlerinin içine bak falan. Evet bunlar var ama evet aynen işte el sıkışırken sen de bir elinde onun üstüne atarsan işte daha da hakim olursun falan.
Omzuna dokun. Boynundan öp mesela.
Böyle şeyler var ama iletişimi düşününce aslında senin orada gönderdiğin bir not da bir iletişim ya. Hani iletişim ürünü.
Tabii ki tabii ki.
Veya ne bileyim senin oraya koyacağın bir ekstra bir ürün. Ayakkabı aldı, yanına bir tane daha bağcık hediye ettiğindeki o o da bir iletişim aslında. Hani bu yolları da, bu iletişim kanallarını da keşfetmek lazım.
Tabii tabii.
İlla böyle sadece yüz yüzeyken face to face iletişim değil.
Zaten birazdan dijital pazarlamadaki etkili iletişimden de bahsedeceğiz zaten.
Evet. Evet.
Bu Konya'ya gitmiştik seninle. Sen orada şeker alacaktın. Hatırlıyor musun? Orada bir esnaf vardı.
Hı hı.
Aldı böyle şekeri, alacağın şekeri tattırdı ilk önce.
Hı.
Ekstra iki poşet daha koydum falan diye böyle çok tatlı bir esnaf vardı. Çok basit aslında. Adam benim gönlümü fethetti ufak şeylerle.
Hı hı.
Bir daha gittiğimde tekrar oradan almayı düşünürüm.
Ya klasik esnaf taktikleri bunlar. Türk insanı sever böyle ikramları.
Ama klasik, tam klasik de değil ya.
Evet evet.
Ço- çoğu esnaf var.
Seni yemişler Enes, kandırmışlar seni kanka.
Evet yani bunu yapıyor.
İki tane iki tane
Herkes yapıyor ya.
Yapmıyor oğlum kimse ya.
şekere tav olmuşsun kanka.
Kimse yapmıyor. Denk gelmedin mi?
Kimse yapmıyor oğlum, kimse şeker vermiyor.
E, esnaf şeydir yani, al bir tadına bak da ondan sonra bir kuru yemişçiler yapar, şeyler yapar.
Tabii oğlum sen.
Bu ama Türkiye'ye has bir şey yani.
Hayır.
Ka- kaju verir.
Orada şunu yaptı sana. Şunu yaptı. Emir satın aldı. Paketi açılmadığı için adam dedi ki bak aldığın şekerin tadına bak istersen dedi. Orada tattı.
Evet, o güzeldi. Yani sunum güzeldi biraz daha.
Zaten aldığın şekerin mi tadına baktırdı?
Evet evet.
Kendi aldığı şeyi vermedi.
<laughs> Kendi de yiyor bir tane bir paketten.
Kendi <laughs> Bakalım nasıl yapmışız yani.
<laughs>
Kanka yani o kadar da etkili değilmiş bu iletişim mesela. Etkili iletişim hep şey vardır mesela, dokun karşı tarafa.
Hı hı.
Dokun hani.
Ama bu sözlerinde de olabilir. İlla öyle <laughs> personal space'i ihlal ederek değil tabii.
<laughs> Evet evet yani şey yani boynuna dokun, yüzüne dokun. <laughs> Yani bunlardan ziyade ruhuna dokunmak da.
<laughs> Alacak mısın bu ürünü benden diyor böyle.
<laughs> Evet, alıyor musun hani şeker mi istiyorsun? Ee,
D J Ferdi Özkan.
yani neyse. <laughs>
<laughs>
Ee, yani ruhuna dokunmak çok önemli abi. Bu söylediğin şey aslında o biraz yani kalbine dokunmak abi.
Evet, önemli olan o.
Yani o kişinin günü nasıldı, ne yapıyorsun, nasıl gidiyor? Hani bunlar içten sorulduğu zaman aslında çok kıymetli sorular ya yani.
Aslında Türkiye'de de bu çok çok basit bir şey mesela. Yurt dışında işte good morning nasılsın falan böyle sorular ediyorlar.
Good morning aslında.
<laughs>
<laughs>
Böyle mi soruyorlar kanka?
Tam olarak öyle soruyorlar.
Türkçe kullanımı çok yüksek abi yurt dışında. <laughs>
<laughs> Kreuzberg'den galiba bir yaşanıcı.
Ya bunlar çok normal orada ama bizim ülkemizde asansörde birine nasılsın veya bir şey sorduğunda böyle bir garip geliyor.
Ya çok değişiyor bu arada.
O bozulmaya başladı evet. Yani eskiden
Bozulmaya başladı.
Ya ufacık bir ufacık bir etkili bir iletişim kurduğunda, karşı tarafa değer verdiğinde aslında ülkemizde biraz sivrilebiliyorsun.
sanki daha fazlaydı da böyle. Hı hı.
Kesinlikle öyle bu arada. Ben bu arada şeyi çok yapıyorum. En sevdiğim şey dünya üzerindeki. Ee, bizim daha önceki oturduğumuz ev, iletişim kurmakta zorlandığım insanların olduğu bir yerde. Çok fazla böyle günaydın, merhaba, nasılsın? Yani çok konuşulmuyor böyle şeyler.
Hı hı.
Bir de lojman yani aslında komşuyuz bir de yani çok daha yakın olabileceğimiz bir ortam var. Ben o insanlara zorla iyi akşamlar, iyi günler dedirtiyordum. Yani bu bilmiyorum benim keyif aldığım bir şey.
Öğretme çabası değil mi? <laughs>
<laughs> Hayır çok mesela şöyle yapıyorum. İşte iyi akşamlar diyorum.
Hı hı.
Cevap gelmiyor böyle. Böyle bir diye bir ses mesela var.
Evet, evet, evet.
İyi akşamlar deyip böyle hani gözünün içine bakıyordum. Böyle zorla o insanların iyi akşamları böyle ala ala.
Ben öyle olunca bir daha kendime iyi akşamlar diyorum, iyi akşamlar diyorum.
Nasıl yani kendi kendime.
Cevap vermiyor.
<laughs> Karşı tarafa geçiyor hemen yürüyerek, koşarak oraya geçme.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
<laughs> Tyler Durden gibi.
<laughs> Spider-Man'ler gibi böyle.
Günaydın.
İyi akşamlar deyip,
<laughs> Günaydın.
İyi akşamlar.
iyi akşamlar deyip oraya koşup gidiyorum değil mi böyle? İyi akşamlar diyorum tek.
Nasıl yapıyordu anlamadım bir dakika.
Yani iyi akşamlar diyorum ya, cevap gelmiyor. Tekrar diyorum iyi akşamlar.
Başka bir tonla belki. İyi akşamlar hani.
Aynen. Kanka ben de onu söyledim.
O şey ama hayır hayır.
<laughs>
Enes laf sokuyor gibi hani kendi kendime günaydın dedim bir daha gibi, anladın
Aynen.
Ha.
mı? O şey böyle.
Anladım. Yani evet o, o böyle şey acayip hoşuma gidiyor o. Yani insan zorla böyle davet etmek o iletişime bilmiyorum.
Bende de rica ederim var mesela.
Belki de yanlıştır.
Hani kapı tuttum birisine, tutmak zorunda değilsin. Aslında belki de içeriden dışarı çıkıyorsun. Hep içeriden dışarı çıkan insan mesela aslında önceliklidir.
Hı hı.
Bir ortamdan dışarı çıkması için. Mesela aslında ben dışarı çıkarken giren bir insana kapıyı tuttuğumda yani bir kafe olur, bir şey olur. Rica ederim diyorum mesela. Hani bir şey demezse ama <laughs> ama hayır yani ben sana elimle kapı tutmuşum, şey yapmışım.
Bu götlük kanka bayağı. <laughs>
Hani zorunda değilim.
Şey değil mi böyle sırf bu götlüğü yapmak için böyle kafelerin önünde bekliyorsun böyle insanların geçmesini ve herkes böyle önemli değil.
Bir teşekkür ederim diyebilirsin. Günde bir iki saat <laughs> şeyimi almak için.
Sıkıntı yok. <laughs> Böyle. Bu, bu götlük kanka. Bunu zorla alamazsın yani.
Hayır be abi ya, değil şimdi yani.
Ee, şaka, şaka yapıyorum, o kadar da götlük değil.
Ben orada zorunda değilim sonuçta.
Benimki de götlük.
Seninki de götlük, evet.
Ufak götlük. Evet, ufak götlükler.
Ama işte aslında karşı tarafınki götlük. <laughs> Yani <laughs> onun o götlüğünü ona söylemen gerekiyor da yani bazen.
Peki o insanı tutup böyle ben sarsmak istiyorum. Sen bir götsün. Hani ben sana iyi akşamlar dedim. Bana sadece iyi akşamlar diyeceksin. Hani bu kadar aslında. Mesela bunu nasıl çözebiliriz? Etkili iletişimle Enes, Sayın Enes.
<laughs> Sen de.
Bilmiyorum abi ben. <laughs>
<laughs> Bilmiyorum abi, çok zor.
Ya bir şeyin az olduğu şey daha değerli oluyor ya.
Hı hı.
Aslında konu oraya geliyor. Diyelim ki ikimiz aynı seviyedeyiz. Ortak bir arkadaşımız var ya da X biriyle tanışıyoruz.
Hı hı.
Ben ona biraz daha böyle değerli hissettirdiğimde bir iş çözülecekse emin ol ya beni seçer, örnek veriyorum.
Evet.
Çünkü o ufacık bir değer oluşturduğunda seni daha çok sevebiliyor.
Günaydın dediğin adam bile sadece sana gelir yani.
Tabii ki, tabii ki.
Hani oraya vardırabiliriz konuyu.
Aynen öyle.
Yani illa böyle sabah günaydın demek şey değil.
Tabii ki, tabii ki.
Bu iletişim kurabildiğin bir insanla başka bir iş yapma potansiyelin artar yani tabii ki.
Tabii ki.
Yani anla, anlaşıyorsan, sohbet edebiliyorsan, şey yapabiliyorsan, yani iletişim ya sonuçta her şey iletişim olduğu için.
Tabii ki. Burada bence ayrıntılar çok önemli bu arada.
Ee,
Karşı taraftan o böyle seçtiğin ufak ayrıntıları bir dahaki görüşmende kullandığın zaman böyle acayip etkili oluyor mesela. Ya örnek veriyorum, konuşuyorsun işte o bir sorundan bahsediyor. İşte örnek veriyorum işte köpeğimi veterinere götüreceğim. Ya atıyorum şu anda işte ne bileyim işte civcivime kravat alacağım falan gibi böyle bazen böyle şeyler olabiliyor.
hı hı.
Garip garip şeyler olabiliyor.
<laughs> Saçma sapan şeyler oluyor.
Yani saçma sapan şeyler olabiliyor.
<laughs>
<laughs> Mesela bir sonraki görüşmende evet, benim üç dört tane civciv var, çok e, severim.
Ali'nin bu arada civcivi var.
Mesela gidip o kişi bir dakika görüşmende şunu dediğin zaman civcivine kravat aldın mı? İşte ne renk kravat aldın?
Ya da sana civcivine kravat aldım.
Ha, bu, <laughs> bu çok garip kaçı.
Ha, o, o daha da ekstrem ya.
Evet, daha da evet çok cömertçe.
Cömertçe bir şey bir de.
Yani bu yani ufak bir hatırlatma, hani civciv şaka tabii ki de hani o ufacık bir ayrıntıyı böyle hatırlayıp hani nasıl gidiyor deyip böyle hani gerçekten o insanı önemsediğini.
Hı hı.
Orada caring diye bir aslında kelime var. Hani Türkçesi tam ne bilmiyorum, hani ben çok havalı biri olduğum için.
Hı hı. İlgili olmak.
Aynen evet.
Daha ilgili olmak, hakikaten böyle önemsediğini belli edecek herhangi bir davranış. Bu onlardan bir tanesi.
Hı hı.
Aslında etkili iletişim bence en önemli noktalarından bir tanesi. Hani biz üçümüz de etkili iletişim e, sağlayabilen insanlarız bu arada. Kurabilen insanlarız, ben öyle düşünüyorum. O yüzden hayır, çok iyiyiz ve geliştirmeye hiç
Yani geliştirmeye çalıştığımız şeylerden birisidir her zaman yani.
Hiç ihtiyacımız yok.
ihtiyacımız yok. <laughs> Evet. Şaka tabii bunlar.
Ben kendimde de şunu yapıyorum abi. Mesela bir arkadaşımın hemen tanıştıysam ya da bir arkadaşımı çok seviyorsam hemen doğum gününü sorup takvime giriyorum.
Hı hı.
Ee, daha o daha o doğum günü gelmeden işte diyorum ki doğum gününe üç gün kaldı, iki gün kaldı vesaire gibi şey.
Çok güzel hareket. Oha. Peki bir dakika, kaç gün önceden başlıyorsun doğum gününe şu kadar kaldı diye?
Ya bakıyorum takvimde zaten belli. Önümüzdeki diyelim ki dört gün sonra doğum günü. Hemen yazıyorum. Zaten takvimi kontrol ediyorum. Diyorum ki senin on dokuz Eylül müydü?
Benim kaç gün kaldı? Değil ya, neyse geç.
Değil ya.
Buraya sileriz.
<laughs> Kaç Eylül?
<laughs> Buraya atarız editte.
dört Eylül müydü?
<laughs> dört dört.
Benim ne zaman?
dört Eylül. Seninki bilmiyorum lan.
Ben e, kimsenin doğum tarihini hatırlamam bu arada.
<laughs> Şey. Ya senin ne zamandı lan doğum günün? Ocak mıydı?
Neyse kanka sonra konuşuruz. <laughs>
<laughs> Kayıttan çıkalım da bakarız ya.
Kayıttan çıkalım da konuşuruz, bakarız kanka. Çok alındım yani şu anda. <laughs> on yedi Ekim doğum günüm arkadaşlar. on yedi Ekim. Hatırlatıcılarınızı kurup mail atarsanız bana çok sevinirim.
Hediye
Ee,
Ee,
gönderirseniz falan.
<laughs> neyse şimdi e, aa arkadaşlar Ali'nin eli çarptı, o yüzden mecburum şu an bu konuşmayı yapmaya.
Oo.
pardon.
Kanala hala abone değilseniz, hala o kitledenseniz, hala bizim videolarımızı izleyip izleyip tüketip eğlenip keyif alıp sonra abone olmadan terk edenlerdenseniz lütfen artık öyle olmayın. Siz de bize katılın. Beraber abone olun, beraber büyüyelim, beraber gelişelim. Videolarımızdan haberdar olun, ana sayfanıza düşelim vesaire vesaire. Güzel bir durum olsun. Sizden ricamız bir beğenin, bir de abone olun arkadaşlar.
Ana sayfamıza görünce tıklayın, izleyin hepsini. Yan planda yeni bilgisayarlarda açın, izleyin. Ailenize söyleyin, onlar da izlesin.
Arkadaşlarınızın telefonda zorla abone olun, bir şeyler yapın böyle. Annenizin, babanızın, kardeşinizin falan neyse.
Mail atın, her yere gönderin, paylaşın.
Konuya <laughs> konuya dönelim.
Evet.
Bir de fuarlarda mesela senin başına mı gelmişti? Biri geliyor böyle kartını böyle bırakıp gidiyor.
Abi evet ya, dünyadaki en sinir olduğum şey ya.
Hmm, evet, evet ya.
Kart zaten çok işlevsiz bir şey artık bence ya iki bin yirmi üç yılında.
Bir bakıyorsun masaj kartı.
Bir tane <laughs> ya böyle işte Mehmet bilmem bir şey.
<laughs>
Ne bu? İşte dijital pazarlama. Nereden? Şuradan. Ne iş yapar? Dijital pazarlama. Aslında her şey anlatıyor. Bayağı iyiymiş kart. Ya <laughs> bir dakika dur, burayı silelim çok. <laughs>
<laughs> Halıcı da ya, halıcı, halı yıkama mesela atıyorum.
Bayağı, bayağı iyiymiş. Halı yıka, aynen halı yıkama kartımsa.
Ha.
Yani ben tamam kanka güzel de ne yapayım yani şu anda bana bir konuşalım, belki iş yaparız, hani bunu bilmiyorum ben mesela potansiyeli.
Evet.
Ben de bir iz bıraktığı zaman o insan o kart daha kıymetli oluyor. Yani bunu konuşacağız, e, anlaşacağız, hani iletişimimizi sağlayacağız.
Ha Mehmet Bey vardı.
Sonrasında evet.
Dur bir dakika, kartı da bende vardı deyip cüzdanına elin gitmesi lazım.
Heh.
Yoksa evet.
Bir hatırlatıcı olması lazım kartın.
Evet.
Yani öbür türlü kartı böyle atalım Yu-Gi-Oh kartı gibi böyle gönderelim her yere.
<laughs>
Yani hiçbir işe yaramıyor ki.
Kozlarımızı paylaşalım yani.
Yani Kızılay'da da nereye gitsen kart var yerde, yani üzerine atılmış e, şey, aman diyeyim.
Tabii tabii. Aman diyeyim, onları almayın arkadaşlar. Onlar yalan. Dona. <laughs>
<laughs> Gerçek çıkmıyor onlara yani. <laughs>
Bu konuda bayağı bir üzgün gibisin.
<laughs> Yok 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 şaka ya.
<laughs> Gerçek çekmiyor onlar.
Arkadaşım, arkadaşlarım anlattı.
Biz yaşadık, siz yaşamayın arkadaşlar.
Hayır, arkadaşlarım anlattı.
<laughs> Arkadaşım.
Arkadaşlarım şaka, şaka tabii ki arkadaşlar bunlar yani şey değil. Ee, neyse etkili iletişim çok önemli.
Dale Carnegie'nin Etkili İletişim ve Dost Kazanma adlı bir kitabı vardı.
Hı.
Orada şeyden bahsediyor. Karşınızdaki insan konuşsun diyor. Yani sürekli kendinizden bahsederek, sürekli karşı tarafı keserek bir iletişim kuramazsın diyor. Orada da mesela bir arkadaşıyla buluşuyor. Arkadaşıyla iki saat boyunca doğru düzgün hiç konuşmuyor kendisi. Arkadaşı başından geçen bütün hikayeleri anlatıyor.
Hı.
Gün sonunda kadın şey diyor karşısındaki. Bugün diyor çok güzel geçti benim için diyor. Tekrar görüşelim, tekrar buluşalım diyor. Orada bir iş kapatıyor mesela.
Evet.
Aslında hiç muhabbet bile etmedi.
Hı hı.
Belki de insanlar şu problem var. Kendimizi anlatmak istiyoruz. Dinleyecek insanlar arıyoruz.
Kesinlikle.
Burada birazcık dikkat edince o kişinin alanına zaten girebiliyoruz.
Çok çok haklısın bu arada. Yani insan çünkü daha fazla tanınmak, daha fazla bilinmek, kendini anlatma çabasında olduğu için varoluşundan itibaren. Yani bu bireysel iletişimlerde o yüzden karşı tarafı dinlemek ona çok fazla böyle onu aslında önemsediğini hissettiriyor. Hepimizin vardır öyle ilişkileri bu arada. Hani buluşup karşı tarafın çok konuştuğu, senin çok konuşmadığın, onun seni böyle bir peçete gibi kullanıp attığı çok fazla ilişkisi var.
Hı hı.
<laughs> Yani yok gerçekten bu arada.
Sanırım son buluşmandan bahsediyorsun. <laughs>
Yok yani şaka tabii ki de bu. Yani bazı ilişkiler böyle oluyor ve o, o karşı tarafı çok iyi hissettiriyorsun bunu. Hı hı. Bunu işte satışa uyarlamak. Yani illa satış olmak değil, zorunda değil bu arada. Hani pazarlama, kendi pazarlamaktan da hep bahsettiğimiz için. Hani bu tarafa da uyarladığın zaman karşı tarafı dinlemek, kilit sorular sormak orada. Orada kilit sorular gerçekten şey, e, önemsediğini belli edecek kilit sorular tabii ki. Bunları sormak etkili iletişimde bence gene çok önemli şeylerden bir tanesi.
İşte kilit sorulara cevap vermek önemli. Satışta da dediğin gibi şöyle, sen ürünü çok iyi biliyorsun. Sürekli karşı tarafı anlatıyorsun da anlatıyorsun bütün detaylarına karşı.
Hı hı.
Ama o detaylar dinlemek istemiyor ki abi.
Kesinlikle.
Sen sorularına cevap bulmak istiyor. Orada hızlı bir şekilde satışı kapatman lazım. Çok konu dağılıyor biraz ama verdiğin örnekten hani aklıma geldi.
Çok.
Mesela hep bizim sevdiğimiz bir konu dijital.
Hı hı.
Dijital marketing değil ama dijital iletişim de çok önemli.
Evet.
Attığım bir mail, e, sosyal medya adreslerindeki açıklama kısmı, işte paylaştığın fotoğraflar, içerikler veya ürününü pazarlarken kullandığın görseller falan.
Doğru. Hı hı.
Hani bir de işin dijital tarafı var.
Evet.
Dijital tarafta da şöyle bir zorluk var. Hem çok hızlı tüketilen, çok hızlı bir şekilde algılanabilen içerikler bunlar ve aynı zamanda da yüz yüze bir şey yapamıyorsun o konuda. Hani sen burada ben, beni dinlerken ben sana bambaşka mimiklerle, bambaşka bir enerjiyle bir şey anlatabilirim aslında. Başka kelimelerle.
Hı hı.
Ama bu kelimelerin aynısını belki dijital ortamda kullanamam.
Kesinlikle.
Yani bir mail attığımda onu anlamayabilirsin veya WhatsApp'tan konuşurken de anlamayabilirsin. O yüzden dijital iletişimi de çok önemli olduğunu düşünüyorum. O konunun da o kasını da çok geliştirmesi gerektiğini düşünüyorum.
Bir de orası daha hızlı ya.
Evet.
Orada daha düşünüp daha iyi bir şekilde kendini ifade etmen gerekiyor.
Doğru, evet ya on dakika düşünüp bir metin yazabilirsin, evet.
Ya birine mesela bir şey soracaksan eğer Abi selam yerine
Kesinlikle orada.
Hı hı.
hani güzel özet bir şekilde, kısa bir şekilde açıklayıp direkt cevabı alabilirsin. Ya da biri bana selam yazdığında siliyorum yani direkt.
Hı hı.
Belki çok önemli bir şey soracak.
Evet.
İşte No Hello diye bir web sitesi var. Biz yani bizim çok sevdiğimiz bir site bu. Ee, oraya girerseniz şunu göreceksiniz. Aslında insanların e, iş hayatında o kadar az vakti var ki Ali bana abi selam yazdığında o mesaj benim için hiçbir şey ifade etmiyor ve benim aynen boşu boşuna bekliyoruz.
Evet ve boşu boşuna bekliyoruz yani.
Ali'nin de işi bekliyor, benim de işim bekliyor. Ben Ali'ye selam Ali, iyiyim sen nasılsın diye soruyorum. O da iyiyim teşekkür ederim diyor.
Sen benden gelecek soruyu bekliyorsun.
E artık hadi sor moduna geçiyorsun.
Ben senden gelecek cevap bekliyorum.
Onu da yani ayıp olacak diye onu da söylemiyorum abi nedir derdin diye hani. Ee, bu şekilde on beş yirmi dakika kaybediyorsun mesela. O yüzden hani şey yazmak çok önemli. Özellikle Instagram'dan atıyorum iş için birine yazacaksınız veya tanışmak için birine yazacaksınız. Derdinizi de yazıp yani selamınızı verip altına hemen derdinizi de yazın ki o fırsatı bir kere de değerlendirin. Yani bunlar çok önemli.
Evet.
Bence de.
Ee, yani şey gibi düşün işte asansör muhabbeti vardır ya, işini asansör süresince anlatabilmen lazım çok kısa beş dakikada. Şimdi sen orada o beş dakikanın üç dakikasını işte nasılsınız, iyi misiniz, nereliydiniz işte çok güzelmiş üstünüzdeki falan filan bunlarla oyalanırsan artık derdini anlatacak iki dakikan kalıyor yani onu düşünmek lazım.
Doğru.
Ee, biraz bu tabii şey hani e, kendi çıkarınız için söylediğim bir şey. Hani tabii ki de birisinin halini hatırını <laughs> sormak güzel ama vesaire vesaire.
Peki ben dijitalde şu soruyu soracağım sana. Instagram'dan bir kıza yazdığımda onu nasıl hızlı şekilde etkileyebilirim?
<laughs>
Bilmiyorum ki kanka.
Ee, abi doğru bir doğru bir story bulman lazım. <laughs>
Mesela alev atınca
<laughs> Alev,
Hayır
işe yaramıyor sanırım
Alev
abi artık galiba
değil mi?
işe yaramıyor. Alev eskiden de.
Alev şey ya. Alev galiba keko oldu değil mi bu?
Alev eskiden de. Artık direkt pat, patlıcan emojisi gönderiyorsun artık direkt.
A- Alevli mayo. <laughs>
Nasıl yani? <laughs> Nasıl yani?
Hayır yani şey anlamında ben vejetaryen biriyim.
Sen de vejetaryen.
<laughs> Sen de vejetaryansın, sen de öylesin.
Sen de mi acaba öylesin?
Soru o yani, o bir soru. Hani
Bir kız var Instagram'da.
yazalım altına, yazalım şey <laughs> linkini.
Bunu koymayız belki de.
Yok koyacağız.
Mesaj atıyor bana. Şey, mesaj şu. Enes. <laughs>
Canım.
Yok yok sadece bu. Enes.
Bu arada çok etkili bir iletişim bence. Gerçekten.
Bu arada aşırı geriliyorum, böyle bir şey mi oldu acaba falan.
<laughs> Evet, direkt termas yeme.
Evet, evet. Efendim diyorum. Nasılsın diyor. <laughs> Yani.
Direkt abi w w w nokta no hello nokta com'a yollayabilirsin orada.
<laughs> Ama gönderirsin direkt abi.
Direkt tavlanacağına eminim.
Beni çok geriyor ya.
Evet.
Hadi kapatalım artık aynen. Ee, arkadaşlar etkili bir sohbet yaptığımızı düşünüyoruz. Umarız bu iletişimimiz size de etkili şekilde geçmiştir. Ee, bir sonraki videomuzda umarım yakın bir zamanda tekrar görüşürüz.
Tam bir laf cambazısın var. İşini çok iyi biliyorsun.
Değil mi?
Evet.
Canavar gibi şey kapanış yapıyorum artık yani.
Cana, çok...
Arkadaşlar bir de son olarak hakikaten abone değilsek de e, butona bir pas geçmeyelim. Unutan varsa aranızda. Kendinize iyi bakın.
Daha iyi etkili iletişim kurmak isteyen varsa Ali'yi Instagram'dan ekleyebilirsiniz.
Aynen öyle.
Hemen ekrana yansıtıyoruz.
Aynen öyle. Ee, Ali'nin <laughs> hepimizin Instagram'ları altımızda şu anda mevcut. Bizi de takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.
Görüşürüz.